Akif'in hatıratında anlattığı bir hadise var. Onu çok kısaca paylaşacağız dedik. Onu arz etmek isterim. Diyor ki Ayasofya Camii'ne giderdim sabah namazı kılmaya. Ne zaman gitsem benden önce gelmiş ve bir köşede ağlayan birisini görürdüm. İstiklal şairimizin dikkatini çekermiş o adamcağız. Bir iki, en son dayanamayıp gidip sordum diyor. Bey baba hayırdır? Niye ağlıyorsun? Bana dokunma evladım demiş. Israr edince gözyaşlarını sildi. Dedi ki ben Abdülhamit Han'ın ordusunda bir bölüğün komutanıydım. Bir gün büyüklerim vefat etti. Bana yüklüce bir miras kaldı. Bir istifa dilekçesi yazdım. Red cevabı geldi. Bir daha red cevabı geldi. Artık yorulmuşum askerlikten. Hünkâra bizzat çıktım. Dedim ki hünkârım durum böyle böyle ne olur? Bana destur verin ben gideyim. Dedi ki yok. Ordunun sana ihtiyacı var.
Vay.
Israr edince istifa etmek için git dedi. İstifa ettirildin.
Öf.
Birkaç gün sonrasında diyor bir gece rüya gördüm. Resul-i Ekrem Efendimiz rüyada Devlet Hali Osmani'nin ordusunu teftiş ediyor. Yanında Abdülhamit Han her bölüğün önünde durup bir takım sorular soruyorlar. Benim bölüğe sıra gelince karışık. Bunların komutanı nerede dedi.
Eyvah eyvah.
Abdülhamit Han dedi ki istifa ettirdik ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mukabelesi senin istifa ettirdiğini biz de istifa ettirdik oldu.
Allah muhafaza.
O gün bugündür ben ağlarım diyor o ihtiyar Mehmet Akif merhuma ki dergâh-ı uluhiyete tekrar kabulüm nasip olur mu?
Ah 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 ah. Hatırladım şimdi hikayeyi, evet. Eyvallah.
Tekrar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetini celbedebilir miyim diye.
Aman aman. Aman.